Aşka girersin, ne olacağını bilmezsin. Karşındaki insan belki dünyanın en kötü insanıdır. Yani bu öyle bir şeydir ya, aşık olduğun zaman karşındaki insanın kötü yönlerini bir kenara bırakırsın. Yani onları hiç görmezsin. Sadece hani aşık olduğun kişiyi görürsün. Seviyorsun yani. Aşıksan bitmiştir mevzu.
Bulanık bir gece, elimde bir şişe, kırık hayallerim oturmuş önüme. Ne sorsam kendime.
Aşk piyasası var yani. Bu bence çok saçma bir şey. Yani bu bir endüstri haline de dönüştü. Yani işte Sevgililer Günü klişesini söyleyeyim mesela. Öyle bir şey yok yani. Sevgililer Günü, Valentine's Day falan. Yani onlar birazcık yüzeysel geliyor. İşin yüzeysel tarafı şu an çok fazla. Böyle işte sadece parasını alıp işte alışverişe gidip gelen bir kadın tayfası da var yani, yok değil. Hani bu ayıp değil, günah değil, hani yalan da değil, var. <laughs> Gidiyor parası olan adamla beraber olmayı tercih ediyor falan. Saçma sapan şeyler yani. Abuk subuk. <laughs>
Ben senin gibi biri değilim.
Aşktan öte bir duygu olduğunu düşünmüyorum hani dünya üzerinde. Çok başka bir duygu. Hem hafif böyle birazcık aşk şey gibi, şeytan işi bir şey yani. Çok karanlık bir tarafı da var. Yani işte ölüm, yas, aşk, bu üçünün hani gerçekten şeyi yok ya, birazcık daha sakin olunabileceği bir yeri yok. Yani şeytan sadece kötü bir etikettir insanlık için. Şeytan ve melek. Ama yani şimdi kimse bana aşkın bir melek işi olacağını da söyleyemez. <laughs> Çok fazla şey değişiyor. Çok saçma bir insan haline dönüşülebiliyor bence. Yani işin karanlık tarafı da o zaten. Hani neydim ne oldum yani. Aşık oldum ve bambaşka bir insan oldum. Bunun çok fazla örneğini de görürüz. Çok yakın bir arkadaşımız aşık olur ve hani karşında bambaşka bir insan vardır aslında. İnsanın bütün her şeyini bir anda değiştirebilen bir şeyden bahsediyoruz. O yüzden şeytan işi yani. <laughs>
Silemem ki. Yüzüme düşer mutsuz eski aşklarım.
Bilmem ya, ben akşam çok rahat uyuyabilen bir insan değilim ama kötü şeyler yaptığım için değil. Yani çok fazla vicdan muhakemesi yapan bir insanımdır. Bence hani aşık olan insan akşam yatağında rahat uyuyamaz. Ama sevgisiz bir insan uyur yani. Çünkü onun zaten hırsları vardır, amacı vardır, işte parası vardır, çok parası vardır. Daha da çok parası olmasını ister. Ama aşık olan bir insanın hani belki hani ceplerinde hiçbir şey yoktur. Ama vicdanı vardır yani. O yüzden bazı şeyler bana çok acımasız geliyor. Yani Çok acımasız geliyor. Şu an olan her şey çok acımasız ve aşktan çok uzak geliyor. Yani çok ciddi bir sorun olduğunu düşünüyorum. Ülkenin, bu röportajı Türkçe yaptığımız için kendimizden söz ediyorum. Yoksa dünyada da bu böyle aslına bakarsan yani. Ülkenin çok ciddi bir kesiminin sevgiden, aşktan haberi yok. Çünkü ülkenin çok ciddi bir kesiminin sevgi, aşk düşünecek hali yok. Adam aç. Adam bunca zaman haksızlıklarla uğraşmaya çalışmış. Kimi sevecek? Kime aşık olacak? Yani bununla evleneceksin dediği zaman baban, hayır ben onunla evlenmeyeceğim babacığım deme gibi şansı olmayan insanlardan bahsediyoruz. O yüzden aşkmış, sevgiymiş bazı insanlar için lükse kaçıyor. Bunu da ben kimseyi ayıplamak için söylemiyorum ama bu böyle. Olanlar da gerçekten çok az yani. Gerçekten aşık olan, sevmeyi bilen, vicdan sahibi olan insanlar çok az. O yüzden onlar genelde işte ölen, öldürülen taraf oluyor. Sadece fiziksel olarak ölmekten bahsetmiyorum. Bence birçoğumuzun içindeki birçok şey öldü gibi geliyor bana bu sürede. Kendi adıma öyle hissediyorum. Gerçekten içimde aşksızlıklar yüzünden <laughs> birçok şeyin öldüğünü hissediyorum. Hayali bir çözüm olsa hani herkesin aklına, kalbine, zihnine hani bir aşı gibi, bir iğne gibi bir şey olsa onların inanmadığı bir şeyden bahsetmiyorum. Sadece güzellikler ya da ne bileyim işte birazcık iyi niyet, birazcık aşk, hani birazcık sevgi verebiliyor olsak süper olurdu bence. Yani bu sen o zaman sütten çıkmış ak kaşık mısın durumu da değil yani. Sadece birazcık sevgi ya. Yani çok fazla bir şey değil.